Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün kahve falı bakacağım sizlere. Tüm duru görümle, sezgilerimle yola çıkarak sizlerin adına çok güzel bir fincan kapattım. Enerjilerinizi baz alarak arkadaşlarım kolektife niyet alan bir fal bakacağım bugün. Dediğim gibi kolektife niyet almaktayım ve açılımlarım kesinlikle bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve link bıraktım. Hem WhatsApp'ın hem de Instagram'ın linkidir. Tıklarsanız hemen benimle iletişime geçebilirsiniz. Küçük bir şey değineceğim. Arkadaşlar kampanya yaptım. Bayramın ikinci gününden başlıyor. Bayramın dördüncü gününe kadar bayram kampanyaları yaptım bireysel açılımlarda. Yararlanmak isteyen arkadaşlarım var ise dediğim gibi WhatsApp ya da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu arada bayramınız mübarek olsun. Aileniz ve sevdiklerinizle daha nice bayramlar geçirmeniz dileğimle. Tabii ki hep birlikte güzel bir aile olduk. Bayramlarımızı da hep birlikte geçiriyoruz inşallah. Sağlıkla ve sıhhatle. Evet sevgili dostlarım, niyetlerimize dahil olabilmek için abone olmanız ve beğen butonuna basmanız yeterlidir. Tüm zil bildirimlerini açmanız da sizin daha çok işinize yarayacaktır. Çünkü bildirimleri açarsanız açılımlarımı kaçırmamış olacaksınız. Evet, ben artık açılıma geçmek istiyorum. Çok fazla konuşmadan sizler dileklerinizi bulunun lütfen. Ben artık fincanımı açacağım. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım güzel şeyler çıkacak. Evet, yıldızınız yüksek ve şansınız da bol olur inşallah. Şöyle göstereyim, bu sizin fincanınız. Temiz bir fincan ve karar aşamasında olduğunuzu da burada hissedebilmekteyim. Ben açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Sevgili arkadaşım, bir küslük yaşanmış hanenin tam ortasında. Şöyle göstereyim. Şöyle. Kucağında bebekli bir insan ve arkasında eşi. Bu sizsiniz büyük ihtimalle. Eşin ve sen.
Bir yol ayrımı olacak diye düşünüyorsun. Fakat bu yol ayrımı oluşmayacak. Şurada bir yüz ifadesi çıkmış. Şurada. Bir insan yüzünden, orta yaşlı olan bir insan yüzünden ne yazık ki bir tartışma çıkmış hanenin içerisinde. Daha böyle kucakta olan bir bebek, yani nasıl diyebilirim, daha yürümeyi öğrenmemiş ya da yeni yeni emekleyebilen, en fazla 9 aylık olan bir bebek bu, erkek çocuk olarak görünüyor. Bir tartışma yaşamışsın ve eşin ya da sen haneyi terk etmeye kalkmışsın. Ama düzelecek. Aranız tamamıyla düzelecek. Kim haklı, kim haksız tamamıyla öğrenecek eşin. Sıkıntılı bir zaman diliminden geçiyorsun şu anda. Ama bu sıkıntılı zaman dilimi artık geride kalacak. Çünkü o aradaki buzulları tamamıyla eriteceksin. Şimdi bu tartışma olmadan önce de eşinle aranda bir takım problemler oluşmuş ve senin gidebileceğini ya da sen eşinin gidebileceğini düşünmemişsin. Ama bu gidiş karşı tarafı biraz böyle akıllandırmış ve neyin ne olduğunu çözmüş olacak. Yani bu gidiş ya da bu tartışma gerçekten hani böyle her şerde bir hayır ararım ya normalde. Bunda da her şerde bir hayır vardır demek istiyorum. Güzel bir balık çıkmış. Bu balığın anlamı da nasip ve kısmetlerinin, bereketinin özellikle bol olduğu bir döneme girmeye başlamışsın artık. Nasip ve kısmetlerin eskiden biraz böyle engelleri aşamamış. Yani bir tıkanmışlık söz konusu olmuş. Bu da kem gözlerden ya da senin maddi gücünden kaynaklı bir kıskançlıklardan tıkanmış olduğunu görebilmekteyim. Eski kudretine, eski gücüne tekrardan geri kavuşacaksın. Çok fazla çabalayacaksın, çok fazla çalışacaksın. İnsanlara hiçbir şekilde meyil vermeyeceksin. İnsanların ağzına laf vermeyeceksin en önemlisi. Dişin tırnağına takmışsın ve çalışmaya devam ediyorsun. Ve bu çalışma sana çok güzel, bol kazanç, bol bereket net bir şekilde zaten gözüküyor. Üçlü vadeler arasında tamamıyla tekrardan döneceksin. Hayata tekrardan döneceksin, olaylara tekrardan döneceksin. Yani hayata tutunacaksın.
Bir böyle düşüş döneminden geçmişsin ama tekrardan kalkacaksın. Allah nasip kısmet ederse de eski durumundan daha iyi duruma geçeceksin. Eğer ki beni dinleyen sevgili arkadaşım işsiz isen, iflas ettiysen ya da bir iş değiştirmek istiyorsan al ve kabul et. Yeni bir iş net bir şekilde görünüyor ya da var olan iş yerinde bir yükselme söz konusu. Burada ben görebildiğim kadarıyla iş konusunda bir yükselme ve kariyer konusunda bir yükselme söz konusu olacak ve zafer işareti yapacaksın. Artık kariyerimde bir oturmalar oluyor. Kariyerimde bir yükselme net bir şekilde var ve kariyer konusundaki şu kafandaki soru işaretini artık atacaksın. Bitiyor artık. Tamamıyla toparlanma dönemi ve sen tekrardan doğmuş gibi olacaksın. Çünkü sıkıntılar tamamen bitecek. Burada bir hayat kamburu, yani sırtında öyle bir kambur var ki tek başına bir şeyler yapmak istiyorsun. Tek başına evlatlarına bakıyorsun, onlara hem analık hem babalık yapıyorsun. Yani baktığımda çok zor zamanlar geçirmişsin ve kimse durup da böyle elinden tutmamış. Hayatın çalışmakla geçmiş, hayatın zorluklarla geçmiş. En önemlisi de hayatın böyle karşıdaki kişileri öylece izlemekle geçmiş. Yani kendini hiçbir zaman ayıramamışsın ve bu zamanı ayıramadığın için de kendine biraz böyle mahcup olduğunu görebilmekteyim. Ama yapacak bir şey yok diyorsun. Benim için önce evlatlarım, daha sonra ben gelirim. Kendini resmen böyle bir kenarıya atmışsın. Kendine karşı ilgi, alakayı tamamen kesmişsin ve var yok evlatlar. Onların geleceği senin için çok önemli. Ekonomik özgürlüklerine kavuşacaklar mı? Ya da onların geleceği parlak ve güzel olacak mı diye çok fazla soru işaretlerin var. Hiç merak etme. Soru sorma kendi kendine. Stres de yapma. Sen gerektiği kadar elinden gelen çabayı sarf etmişsin. Zaten evlatların vefalı çocuklar ve senin neler çektiğini, en önemlisi zor zamanlarında onların yanında olduğunun farkındalar ve bunların geri dönüşü gerçekten senin için çok güzel olacak ve sen gurur duyacaksın. Evet, ekonomik özgürlükleri elinde, gelecekleri parlak, ebedi bir evlilik, tertemiz maddi ve manevi olarak gelirler, gelecek hayatları da ferahlı olarak görebilmekteyim.
Evet, namazda oturmuşsun, öylece dualar ediyorsun. Bol bol dualar ediyorsun ve isteklerini teker teker sunuyorsun. Ve bu isteklerin gerçekten karşılanacağını gördüm. Çünkü şükür edeceksin artık. Tamam, sen bu halime de çok şükür diyorsun ama daha iyi hallere geleceksin ve o zaman daha fazla şükür edeceksin. Benim burada gördüklerim isteklerin doğrultusunda çok fazla dualar etmen ve olacak. Bu duaların elbet bir getirisi olacak. Kesinlikle bir götürüsü değil, getirisi olur, mutlaka olur. Ellerini açtıysan Mevla'ya kesinlikle boş döneceğini düşünmüyorum ben. Şurada örtülü bir insan çıkmış. Şöyle göstereyim. Ucu da yılan gibi. Şöyle. Elmacık kemikleri çıkık, burnu biraz büyük, gözleri çekik, dudakları küçük olan bir hanımefendi var burada. Biraz böyle ucu şahmeran gibi olmuş, yılan gibi olmuş. Şöyle göstereyim. Ama bu insanın ben çok böyle iyi bir insan olduğunu düşünmüyorum şahsen. Ve gerçekten biraz böyle sıkıntılar çıkarttığını görebilmekteyim. Ortalığı karıştırmayı seven bir insan ve bu insanı kapı dışarı atacaksın. Hayatından tamamıyla def edeceksin. Etmelisin de zaten gördün, yüzü göründü net bir şekilde. Bu hanenin içerisine nazar geçiren bir insan olabilir. Senin kuyunu kazan bir insan olabilir ve iki vade çıkmış şurada. İki vade çıkmış. İki vade içerisinde, yani ben diyorum ki 2 gün içerisinde bu kişiyle alakalı bir karmaşa yaşanacak ve bu insan tamamıyla senin hayatından çıkacak ve gidecek. Yani sana nazar geçiren ya da sana negatif enerji yapabilen bir kişidir bu. İyi bir insan değil. Yüzü zaten net bir şekilde göründü ve bu insanın ne olduğunu da söyledim. İyi bir insan değil. Bu kişiye dikkat et lütfen. Yani seni teke düşürmüş şöyle. Bu insan yüzünden tekte kalmışsın. Ve bu kişi için ilahi adaleti bekliyorsun. Olacak, merak etme. Bu insan kapı dışarıya atılacak. Yani eşinle alakalı olan bir durumu vardıysa eğer bu kişinin, bu kişi ikiniz tarafından da ekart edilecek, def edilecek ve tekrardan bir kavuşma söz konusu, tekrardan bir barışma söz konusu olacak. Tabii ki illaki bu insan örtülü bir kişi olmasına gerek yok. Benim hissedebildiğim sadece bu. Siyah saçlı olan bir insan zaten. Koyu kahve veya siyah saçlı olabilen bir insan bu. Gözyaşları da birlikte hayatınızdan tamamıyla gidecek ve bitecek. Emin olabilirsin.
Dilekler tutulsun. Güzel güzel dilekler tutun. Şu bayram gününde güzel güzel müjdeler verelim. Umarım bayramınız da güzel geçiyordur. Ailenizle birlikte, aile büyükleriyle birlikte. Evet, iki tane dilek tutan arkadaşım var aranızda. İki dileğiniz de kabul olacak zaten. Tertemiz, ferahlı ve güzel. Yeni evlenecek olan bir arkadaşımı görebilmekteyim ya da sevdiği kişiden bir evlilik haberi bekliyor, evlilik teklifi bekliyor. Artık çeyiz hazırlamaya başlasan iyi olur. Şurada göründüğü kadarıyla Eylül, Ekim gibi bir nişan töreni olabilir, bir söz kesilebilir aranızda. Tertemiz, zaten uzun zamandan beri bu insanı beklemişsin. Evet, ayrılmalar, barışmalar oluşmuş, git gel oluşmuş ama birbirinizin değerini de çok fazla anlamışsın. Özellikle o senin değerini çok güzel bir şekilde anlamış. Sen olmadığın zaman nasılmış durumu, sen olduktan sonra nasıl oluyor? Bunu zaten çok güzel bir şekilde anlamış olan bir insan. Güzel bir evlilik teklifi gelecek. Buna hazırlıklı olman lazım. Çok fazla heyecan yapmaman lazım. O yüzden şimdiden hazırlayabilirsin kendini. Tertemiz ve ferahlı olduğunu görebilmekteyim. Özellikle aile için, ailenin yüzünden, daha doğrusu aile için değil, aile yüzünden bir ayrılık yaşandıysa şayet bu sizsiniz. Yani bayan olan kısım buğday tenli, erkek olan kişi esmer ya da bronz tenli diyebilirim bunun için. Olacak, hiçbir şekilde merak etme. Zaten senin de merkezi noktan sevdiğin kişi, sevdiğin kişinin de merkezi noktası sen olarak çıkmışsın. Evet, iş konusu bakalım arkadaşlar. Evet, dediğim gibi iki dilek var. Gözyaşları birlikte olacak. İnşallah olur. Şimdi yoktan yere bir iş çıkışı yaptırılmış. İşten men ettirilmişsiniz ne yazık ki. Görebildiğim kadarıyla bir işiniz varmış ama bu işten çıkmak zorunda kalmışsın. Sanki böyle zorundalık, bir baskılayıcı kişi karşında bir dava açılacak ya da bunlarla bir davalık olabilirsin. Bir devlet dairesi çıkmış ve sen gerçekten hakkın neyse onu alacaksın. Şurada bir devlet dairesi var ve bu devlet dairesi gerçekten iyiye iyi, kötüye kötü hepsini ortaya çıkartacak. Yani senin suçsuz olduğun, karşı tarafın bir oyun içerisinde olduğunun, herkes biliyor aslında kimin ne olduğunu da ispatlayamamışsın açıkçası. Ama ispatlanacak, emin olabilirsin.
Son olarak şunu da söyleyeyim. Burada görebildiğim kadarıyla şöyle bir durum söz konusu olmuş. Bir boşanma davası düşünüyorsun ve bu boşanma davasında bundan sonraki zamanda neler olur, beni neler bekler, zorluklarla mı boğuşurum yoksa huzurlu ve ferah bir zaman dilimi mi gelir? Çok kafan karışık, aşırı derecede kafan karışık. Şimdi şunu söyleyeyim. Eğer bir evlilikte mutsuzluk var ise, olmuyorsa iki medeni insan gibi karşılıklı gelip konuşup bu işi bitirebilirsiniz ve arkadaş da kalabilirsiniz tabii ki isterseniz. Eşin ve sen. Yani bu bir boşanma davası olduktan sonra ben o zamandan sonra senin sıkıntı çekmeyeceğini gözlemleyebildim. Yani eğer ki mutsuzsan evet bu boşanma davasını yapmak zorundasın ama karşı taraf biraz zorlayabilir. Çünkü tek taraflı bir ayrılık olacak. Ayrılmıyorum diye tutturabilir. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız bildirimlerimi, tüm zil bildirimlerinizi açın ki açılımlarımı kaçırmamış olursunuz. Niyetlerimize dahil olabilmek için, alma verme dengelerimizi koruyabilmek için abone olmanız ve beğen butonuna basmanız yeterlidir. Zaten çok güzel yorum ve desteklerde bulunuyorsunuz. Çok teşekkür etmekteyim. Dediğim gibi arkadaşlarım, kolektife niyet aldığım fallarımın bireysel açılımlarını da isterseniz WhatsApp'tan ya da Instagram'dan hemen yazın bana, ben geri dönüş yapacağım sizlere. Yoğunluk olduğu zaman biraz geç dönüyorum ama mutlaka gün içerisinde de dönüş sağlıyorum. O yönden kafanızda soru işareti kalmasın. Evet, diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.